Şimdi tütün basmanın bazı püf noktalarından bahsedeceğiz. İşlenmiş tekel fabrika tütünü kullanıyoruz. İşlenmiş tütünün tadı normal market sigaralarına daha yakın. Öncelikle tütünde bulunan bu sap, çer, çöp, damarları seçmemiz içimi daha keyifli hale getirir. Tütünün tozuyla diğer normal kısmını biraz ayırmamız basarken işe yarayacak. Makaronu taktık. Tütünümüzün kalın kısmından buralara koyuyoruz. Çok fazla koyarsak makarona dolmuyor. Sonra toz kısmından boşlukları doldurmak için biraz serpiştiriyoruz. Gördüğünüz gibi tütün makarona girecek şekilde makinenin şeklini aldı. Çektiğimizde, şimdi bunu böyle elimle çekip alırsam ucunda tütün makinenin ağzında kalma ihtimali var. O yüzden şöyle geriye çekip bu şekilde çıkarıyorum. Bir iki kere vurduğumuzda tamamen dolu. Fazla doldurduğumuzda uç kısmı genelde yırtılıyor ve içimi de güzel olmayacaktır. Bu yüzden koyduğumuz miktar çok önemli. Evet.